Arkadaşlar ben bir tane videomda gözü kapalı challenge yapmıştım arkadaşlar. O challenge'ı yine yapmak istiyorum. O challenge'ı yapmıştım ama video gönderilmemiş, sağlanmamış, gönderilmez. Hatta arkadaşlar bir tane video göndermiş. Bir önceki videomun sözü e, bir tane şeyden izlemiştim. Özgüç T V'den video izlemiştim. O videoyu anlamayanlar için gözü kapalı challenge'ımı yapıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk başta kıyafet seçeceğim. Oyunun sesini kısmak istiyorum. İlk başta bir yüz seçeceğim. Hemen gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar gözümü kapattığımı görmüyorsunuz ama Allah belamı versin de kapatıyorum. Hemen seçiyoruz. Seçtim. Ne ya arkadaşlar, en kötüsü geldi. Şimdi saç. İnşallah paralı bir şey gelmez. Arkadaşlar bağlantıda sorun oldu. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdim. Reklam girdi. Bu reklamla bitti ama. <laughs> Bu reklamla da arkadaşlar size oyunumun kurallarını anlatacağım. Şimdi evimi de seçeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üç tane evim var. Hangisi çıkarsa o evi kullanıyorum. Niye çarpıya basıyorum? Şimdi arkadaşlar yüzüm yüzüm kendi kendine değişmiş. Hoppu. O yüzü seçmeyeceğim arkadaşlar. Ay yanlış yere girdim. Arkadaşlar o yüzü seçmeyeceğim. Yine gözümü kapatıyorum ve yeni bir yüz seçiyoruz. O ten rengi de var arkadaşlar. Hmm, bastım. Ya mavi tenle mi gezeceğim? Tamam hadi yüz. Oo yakışır bir yüz geldi şimdi saç. İnşallah paralardan gelmez. Paralı gelirse de almak zorundayım. Bastım. Kel mi olacağım? Ben saç istiyorum. Güzel. Şimdi kıyafet, bayağı bir kıyafet var. İnşallah yine paralıları gelmez. Hmm, işte idare eder. Yine kapatıyorum gözümü. Bu ne lan? Ya paralı geldi. Ama tişörtle yakıştı ama paralı geldi. Şapka alıyorum. Her şeyden alacağım. Oh my god. Şapka benden büyük arkadaşlar. Şimdi üç tane kulaklığım var. Kulaklıkların hepsini fullleyeceğim. Haberiniz olsun. Bastım. En kötüsü geldi. Eldiven. Bastım. Oh my god. En sevdiğim geldi. Diyorum gözümü. Hil.
Yine kıyafetlerle yakıştı ama bazı şeylerle hiç yakışmadı. Hadi kalpli gözlük. Lan bu ne? Arkadaşlar ben bununla gezmeye utanırım yani gerçek hayatta olsa. Yani çok kötü bir şey oldu. Son olarak çanta seçiyoruz. Ha, bu gelmişti. Satın alıyorum. Ve arkadaşlar kombinim böyle. Din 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 din. Şimdi gelelim ev seçimine. İnşallah küçük evim gelmez. Ya inşallah küçük evim gelmez dedim ya bir de. İşte dediğiniz şey geliyor. Arkadaşlar küçük evimin için unuttum. Bir kez unutmuşum yani. Geliyoruz. Ne, ne yapmışım ben bu eve? Her şey içeceğim. Sana senin. <laughs> Bu ev derler ki nasıl bu evin doksan dokuz yüz beğenisine yaklaşık beğeni var derler. Ben de bilmiyorum. Ne yapmışım abicim ben? Hemen evimden çıkmak istiyorum. Evimden çıktım arkadaşlar. Şimdi telefondan bir şey basacağız. İnşallah kıyafetle ilgili bir şey gelmez. Çünkü kıyafet bastım. Burada yapabileceğim bir şey yok. Ha arkadaşlar bu arada buradan şeyi kaldırmışlar. Burayla ilgili bir bilgi verdim, o yüzden bunu geçiyoruz. Buradan arkadaşlar kod yazma yerini kaldırmışlar. Yoksa ben de size bir tane kod verecektim. Bakın kodu kaldırmışlar. Çok tatlı bir evi de var. <laughs> Hello Kitty stili. Şarjı paketi de var. Evet şimdi ne yapacağız? Başka ne yapabiliriz? Kombine gibi. Kendime kusmuk işareti atacağım. Şimdi gözümü kapatıp bir yere gidiyorum arkadaşlar. Nereye girerse. Ben durun. Bir yere girmedim yapıyorum. Girdim. O Peço'ya yaklaştığım için Peço'ya giriyorum. Ama arkadaşlar özel petler burada mı kalmış yoksa bunlar altı binlikler mi?
Hı, oyun dondu arkadaşlar. Oyun kastı birdenbire. Sadece neyim var arkadaşlar? Bir kedim bile yok ya Zeynep yüzünden. Arkadaşlar ben de sinirimden Zeynep'in oyununu silmiştim. Oyunu göstermedim size. Zeynep'in de örümcek evi vardı. Aa, bakın arkadaşlar burada kendi kendine hareket ediyor. Bakın ben bir şey yapmıyorum. Bakın. Bir kere yapıyorum, gerisini kendisi gidiyor. Şimdi buradan hayvanımıza ne yapalım? Hayvanımıza bir şey alalım. Elmas bir şey almayacağım hayır. Bu on elmas arkadaşlar, bu kubbe yatakta sanırım ismi aynen. Benim altı elmasım var. Bundan da var bende on beş elmas. Bundan da var ben, bundan da var. Sonra bunların hepsi var. Hepsi, sadece bu yok. Burada dört yüz. Hadi bunu alak. Mobilya evine teslim edildi. Başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Pet mi alsaydık da para yetmiyor. O zaman arkadaşlar aklıma bomba bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben pizza alayım. Sonra elli saniyede kime verebilirsem gözüm kapalı vereyim. Olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada şurada kutu var. Aldım ben. Dın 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 dın. Şimdi oraya nasıl çıkacağınızı gösteririm hadi. Bunu gözüm açık yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle daha fazla video izleme istiyorsanız, P K X ile ilgili ve farklı videolar izlememi istiyorsanız yorumu açık olan videolarıma yazın. Ben o videoları izlerim veyahut da istediğiniz oyunları oynarım. İşte istediğiniz şeyleri yaparım. Hmm, hadi. Hayır. Dın dın. Hmm, üzüldüm şimdi. Şunun üzerine çıkalım. Sonra şunun üzerine çıkalım. Sonra bunun üzerine çıkamayalım. Hayır, ittirecek beni. Beni ittirseydi ne olurdu? Ben düşerdim. Şimdi bunun kulağına çıkıyoruz. Sonra buraya uuu, zıplıyoruz. Sonra da düşüyoruz. Düşmüyoruz pardon. Düşmeyelim sensiz. Arkadaşlar burada bunun burnunda bir şey olacaktı. Hemen pizzacıda yirmi saniye olsun mu? Olsun mu? Hadi yirmi saniye. Hadi otuz olsun arkadaşlar.
Ne oldu anlamadım ama. Hı. Arkadaşlar telefonum kırılmış. İyice her taraf kırıldı. Onun şeyine bakıyordum. Yaptıracağım ama yaptıracağım. Şimdi elli saniye saymaya başlıyorum. elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı. Aa, süre bitti arkadaşlar. otuz saniye demiştik, sonra elli saniye saydım. Arkadaşlar bayağı bir süre olmuş ve bir tane yanından geçtim mi videonun sonunda bakacağım, izleyeceğim videoyu. Yani yakından geçtim bilmiyorum ama arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar ve görüşürüz.